Daha hızlı!
Kimse benim sarayımda, benim gırtlağıma bıçak dayayamaz. Gebereceksin Türkmen.
Eğer düşmanım olsaydın, şimdiye kadar başın gövdeni çoktan terk etmişti. Ayrıca burası bir saray değil, bir tapınakçı yuvası.
Bu saraydan tabutun çıkacak.
At kılıcını Türkmenoğlu. Şayet Emir Hazretlerinin bir damla bile kanını akıtırsan, andolsun ki güneşin doğduğunu bir daha göremezsin.
Ben Kayı Bey'i, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bizim kılıcımız Müslüman Halep emirinin kanını dökmez. Çek askerlerini varıp gideyim obama.